Asur kralının Yahudi veziri İkor, vaktiyle ülkedeki en bilge kişi olarak tanınırmış. Ancak kendi içinde mutluluğu bir türlü bulamıyormuş. Kralın en sevdiği, bütün sözlerini dikkate aldığı danışmanı ve insanların sokaklarda ayaklarına kapanacak kadar sevdiği bir insan olan İkkor, ondan yardım isteyenlere her zaman güler yüz ve nezaket gösterse de, gözlerinde her zaman kendini belli eden derin bir keder varmış. Ne zaman sokakta koşuşturan, oyunlar oynayan çocuklar görse gözlerinden süzülen yaşlara bir türlü engel olamazmış. Bilge bir adam olan İkkor'un ünü Asur ülkesinin sınırlarını aşmış. Komşu ülkelerin yöneticileri baş danışmanı İkkor olan krala devlet işlerinde karşı çıkmaya cesaret edemez olmuşlar. İkkor ise bütün bu ününe rağmen sarayından dışarı çok fazla çıkmamayı tercih edermiş. Onun bu sonu gelmez kederinin sebebi sarayının koridorlarında çınlayan bir çocuk sesinin olmayışıymış. Kutsal kitabı çok iyi bilen, dindar bir adam olan İkkor, günler ve geceler boyunca ona adını taşıyacak bir kız ya da erkek evlat vermesi için Tanrı'ya dua edermiş. Ancak yıllar geçip gidiyor, İkkor'un bir çocuğu olmuyormuş. Kralın tavsiyesi üzerine her yıl başka bir kadınla evlenen İkkor, hareminde 30 kadın olmasına rağmen hala bir çocuk sahibi olamamış ve daha fazla kadınla evlenmemeye karar vermiş. Bir gece rüyasında bir ruh karşısına çıkmış ve ona demiş ki, İkkor, sen bu dünyadan onurunla saygıdeğer bir insan olarak ancak çocuk sahibi olamadan göçeceksin. Dul kız kardeşinin oğlu Nadan'ı evlat edin. Onu kendi çocuğun olarak kabul et. Gördüğü rüyayı kız kardeşine anlatan İkkor, 15 yaşında yakışıklı bir erkek çocuğu olan Nadan'ı sarayına götürüp kendi çocuğu olarak büyütmek için ondan izin almış. O günden sonra sarayında oyunlar oynayan Nadan'ı izledikçe vezirin gözlerindeki keder de yavaş yavaş silinmeye başlamış. İkkor bir süre sonra kendi bilgeliğini bu çocuğa aktarmaya karar vermiş ancak uğraştıkça hayretle üzüntüyle Nadan'ın sahip olduklarının ve ona gösterilen sevginin kıymetini hiç bilmediğini görmüş. Nadan derslerini ihmal eden, kibirli ve kaba bir çocuğa dönüşmekteymiş. Evdeki hizmetkarlara kötü davranıyor, İkkor'un öğütlerini hiç dinlemiyormuş. Nadan'ın büyüdükçe düzeleceğini uman İkkor, onu saraya götürüp kraliyet muhafızlarından biri olarak görevlendirmiş. İkkor'u çok seven kral, Nadan'a da aynı sevgiyle yaklaşmış, onu İkkor'un varisi ve sarayın gelecekteki başveziri olarak görmüş. Ancak kralın bu sevgisi ve yakınlığı gittikçe daha kibirli bir insana dönüşen Nadan'ın aklına, kralı İkkor'a karşı doldurup bir an önce onun yerine geçme fikrini getirmiş.
Bir gün İkkor ülkenin başka bir yerinde görevdeyken Nadan kralın yanına gidip "Kralımız çok yaşa" demiş. "Beni evlat edinen bilge adam İkkor'a karşı sizi uyarmak zorunda kaldığım için çok kederliyim. Ancak o sizi tahtınızdan etmeyi planlıyor." Bu sözlere ilk başta gülüp geçen kral, Nadan bunu 3 gün içerisinde ispatlayacağını söylediğinde endişelenmeye başlamış. Nadan işe koyulup 2 mektup yazmış. Bu mektuplardan ilki güya Mısır kralı Firavun'a gidecekmiş ve içinde şunlar yazılıymış. Ey güneşin oğlu! Yeryüzünün kralı Firavun! Ömrün uzun olsun. Asur ülkesini uzun zamandır ele geçirmek istediğinizi biliyorum. Öyleyse sözlerime kulak verin, size yardım edeceğim. Önümüzdeki ayın 10. gününde birliklerinizle birlikte şehrin biraz ilerisindeki Kartal Ovası'na gelin. Ben, Başvezir İkkor, düşmanınız Asur kralını size teslim edeceğim. Nadan daha sonra bu mektubun altına İkkor'un imzasını atarak krala götürmüş. Bunu buldum ve hemen size getirdim demiş. Gördüğünüz gibi İkkor sizi ve ülkenizi düşmanınıza teslim etmeyi planlıyor. Mektubu okuyunca sinirden küplere binen kral hemen İkkor'u gittiği yerden çağırtmak istediyse de Nadan ona sabırlı olmasını tavsiye etmiş. Önümüzdeki ayın 10. gününe kadar bekleyin kralım demiş. O gün bizim yabancı elçilerle görüşeceğimiz gün ve o gün geldiğinde siz daha da şaşıracaksınız. Nadan daha sonra gidip bir mektup daha yazmış. Bu mektup İkkor'a gidecekmiş. Kralın imzasını taklit ederek mektubu imzalamış ve fark ettirmeden aldığı kraliyet mührüyle de mühürlemiş. Mektupta İkkor'un bir sonraki ayın 10. günü birliklerini Kartal Ovası'na getirmesi, krala saldırma numarası yapması isteniyormuş. Bu tatbikat sayesinde yabancı elçilere ne kadar kuvvetli ve kalabalık olduklarını gösterebileceklermiş. Vezir mektupta yazan gün görevden dönmüş. İkkor aldığı emre uyarak yanında Nadan ve yabancı elçilerle birlikte durmakta olan krala doğru askerleriyle birlikte saldırıya geçmiş ve yine aldığı emre uyarak oracıkta kıskıvrak yakalanmış. Bakın demiş Nadan, Firavun burada bile değil ama İkkor yine de size saldırmaktan çekinmedi. Bunun üzerine İkkor hemen kralın önüne çıkarılmış ve Firavun'a yazdığı sanılan mektupla ilgili sorguya çekilmiş. Kral hiddetle, "Çabuk açıkla bana bunun ne demek olduğunu" demiş. Ben sana güvendim. Seni yanımda tuttum. Sayemde zenginlik içinde bir hayat sürüyorsun ama sen bana ihanet ettin. Bu senin imzan. Bu da senin mührün değil mi? Nasıl inkar edeceksin? Duydukları karşısında şaşkınlıktan neredeyse dili tutulan İkkor konuşamamış ve Nadan, kralı bu sessizliğin İkkor'un suçluluğunun kanıtı olduğunu ikna etmiş. "İdam edin bunu" diye bağırmış kral. "Ayırın başını gövdesinden, 100 arşın öteye atın."
Artık ne dese de fayda etmeyeceğini anlayan İkkor dizleri üzerine çökerek en azından evinde idam edilmeyi ve oraya gömülmeyi istemiş. İsteği kabul edilmiş ve celladı Nabusamak, İkkor'u infazına kadar tutsak edileceği sarayın zindanına götürmüş. İkkor'un yakın arkadaşı olan Nabusamak, kralın buyruğunu bizzat yerine getirmek zorunda kaldığından derin keder içindeymiş. Gece çöktüğünde arkadaşının yanına gidip "İkkor" diye seslenmiş. Ve "Ben senin masum olduğunu biliyorum, kurtaracağım seni" demiş. "Dediklerimi iyi dinle. Bu zindanda birçok cinayet işlemiş bir cani var. Saçı sakalı seninkine benziyor. Biraz uzaktan herkes onu sen zannedebilir. İnfaz vakti geldiğinde o adamın başını kesip kalabalığa göstereceğim. Sen de hayatının geri kalanında saklanarak yaşayacaksın." İkkor arkadaşına teşekkür etmiş ve planı gerçekleştirmişler. Cellat bahsettiği caninin kafasını kesip sarayın balkonunda kalabalığa göstermiş. Karşılarında sallanan kafanın İkkor'a ait olduğunu düşünen insanlar gözyaşlarına boğulmuşlar. İkkor sarayında yer altındaki bir kilerde saklanıp orada yaşamaya başlarken Nadan da ondan boşalan yere atanarak kralın baş danışmanı olmuş. İkkor'un ölüm haberi ülke dışında da duyulmuş. Daha önce İkkor'dan çekindiği için Asur ülkesiyle ilişkilerini iyi tutmaya çalışan birçok ülke için bu iyi bir habermiş. Ve hepsinden önce Mısır kralı Firavun onun yokluğundan faydalanarak Asur'a savaş açmaya karar vermiş. Bu amaçla krala bulutların üzerinde bir saray yaptırmak istediğini, bunun için kendisine plan çizecek bir mimar göndermesini rica ettiği yazıyı mektupla göndermiş. Mektupta, "Eğer bu dileğimi yerine getirirseniz ben, Güneşin oğlu Firavun, size yüksek bir vergi ödeyeceğim. Ama eğer dediğimi yapamazsanız Asur ülkesi bana vergi ödeyecek" yazıyormuş. Asur kralı 3 ay içinde cevap vermesi gereken bu mektubu okuduğunda ne yapacağını şaşırmış. Nadan'dan da ne yapılması gerektiğine dair faydalı bir tavsiye alamayan kral, bilge adam İkkor'un yanında olamamasına çok üzülmüş. "Şimdi İkkor'u hayata döndürebileceğimi bilsem, krallığımın 1/4'ünü gözümü kırpmadan feda ederdim" demiş. O esnada taht odasında bulunan ve bu sözleri duyan Nabusamak, kralın önünde diz çökerek yaptıkları planı anlatmış. İkkor'un hala hayatta olduğunu söylemiş. "Hemen buraya getirin onu" diye sevinçle bağırmış kral. Arkadaşı gizlendiği kilere gelip ona olup bitenleri anlattığında İkkor ilk başta inanamamış. En sonunda ikna olup saraya gitmek için Nabusamak ile birlikte yola çıktığında sokaklarda insanların sevinç gösterileriyle karşılaşmış. Tam bir yıldır sarayındaki kilerde saklanmakta olan İkkor'un sakalı yerleri süpürüyor, saçları omuzlarına dökülüyormuş. Güneş görmemekten rengi solmuş tırnakları hayvan pençeleri gibi uzamış. Saraya vardıklarında onun bu halini gören kral gözyaşlarına boğulmuş.
İkkor demiş kral. İçimden bir ses hep senin masum olduğunu söyledi. Senin gibi bilge bir adamı kaybettiğim için cehennem azabı çekiyordum. Gel beni affet. Ülkemi bu müşkül durumdan kurtar. İkkor, majesteleri demiş. Benim size ve ülkeme hizmet etmekten başka arzum yok. Zaman gösterecek masum olduğumu. Siz de göreceksiniz. Kral ona Firavun'un mektubunu gösterdiğinde İkkor gülümsemiş. Kolay demiş. Mısır'a gidip Firavun'u kandıracağım. Sarayın bahçesinden 4 evcil kartalın pençelerine 500 arşın uzunluğunda urganlar bağlanarak ona getirilmesini istemiş. Daha sonra 4 maharetli genç seçmiş ve bunları kartalların sırtlarına oturup havada süzülmek üzere eğitmiş. Bu hazırlıklar tamamlanınca yanında bir büyük kervan ve sıra sıra kölelerle Mısır'a doğru yola koyulmuş. İkkor Mısır'a varıp saraya geldiğinde Firavun ona adını sormuş. Benim adım Akbam. Kralın danışmanları içerisinde en kıdemsiz olanım diye cevap vermiş İkkor. Firavun, demek efendim beni bu kadar hafife alıyor ha demiş. İkkor başını hafifçe öne eğerek Firavun'un söylediklerinin doğru olduğunu ima etmiş. Firavun öfkeden deliye dönmüş ve öyleyse yap görevini bir an evvel demiş. İkkor'un işaretiyle 4 genç kartallara binip urganların çıkabildiği yere kadar yükselmişler. Kuşlar havada birbirlerinden 200'er arşın uzaklıkta durmuşlar ve 4 genç de eğitildikleri üzere urganları kare şeklinde tutmuşlar. İşte size bulutların üzerindeki sarayınızın planı demiş İkkor. Söyleyin adamlarınıza tuğla ve sıvalarla duvar örsünler bu plan üzere. Çok kolay bir iş bu. Çocuk oyuncağı. Firavun kaşlarını çatmış. Zekasının böyle alt edilmesini beklemiyormuş. Ama yenilgiyi hemen kabul edecek de değilmiş. Biz bu ülkede sıva kullanmayız demiş. Taşları birbirine dikerek yaparız binalarımızı. Yapabilecek misin bunu? Çocuk oyuncağı demiş İkkor. Adamlarınız bana kumdan bir ip dokursa yaparım. Sen yapamaz mısın bu ipi demiş Firavun. İkkor, yaparım diye cevap vermiş. Duvarın güneş ışınlarının vurduğu tarafında bir delik açmış, eline bir avuç kum alıp duvardan içeri giren güneş ışığının üzerinden yavaşça dökmüş. Güneş ışığında bu kum taneleri adeta birer iplik gibi görünmüşler. Tutun ipi çabuk diye seslenmiş ama kimse tutamamış. Firavun İkkor'a gözlerini dikip uzun uzun bakmış. Sen gerçekten bilge bir adamsın demiş. Öldüğünü bilmesem senin Bilge İkkor olduğunu düşünürdüm. Bunun üzerine İkkor, ben ta kendisiyim demiş ve ölümden nasıl kurtulduğunu anlatmış. Firavun bunun üzerine ben kralına bir mektup yazıp sana iftira atıldığını anlatacağım demiş.
Firavun söz verdiği mektubu yazmakla kalmamış, İlkor'a çok değerli hediyeler vermiş. Vezir Asur'a geri dönmüş, kralın yanındaki yerini geri kazanmış ve bütün ülke o günden sonra çok daha güzel günler görmüş. Nadansa ülkeden sürülmüş ve bir daha da ondan haber alan olmamış.